Yani şöyle yapacağım. Ben ilk defa koyacağım bunu ha. Aa, nasıl kaldıracağım ben şimdi? Şaflısını alsaydık hiç uğraşmayacaktık. Evet tamam.
Burayı niye kapatıyorsun?
Ya bunun babası dedi, ona hava fazla almasın dedi. Apa o ne? Karıncalar yuva yapmış. Karıncalar söğüt dalına yuva yapmış. Ne olacak bunun hali böyle? Ya ne?
Selahattin abi dün bir kanun geldi. Artık ekin yaparken sigara içmek yasakmış.
Ekin yapmıyoruz ki.
İşte harman döverken işte. Bu gasnak diğer traktörde sağ tarafta. Sen de niye sol tarafta?
Böyle.
Bu modeller böyle.
Model öyleymiş.
Sen bunun nesini yaptın buraya Bartın'da?
Daha şu sacı yaptı bunu.
Sadece şu sacı için mi gittin sen Bartın'a?
Ha.
Kaç paraya mal oldu sacı yaptırmak?
Valla gidip gelmesiyle 1000 lira.
1000 lira.
Bize bir günüm gitti ya.
Bir de bir gün gitti. Sabah kaçta gittin?
Evet. 7'de.
Sabah 7'de gittin. Kaçta geldin akşam?
Akşam 5'te evdeydim.
Akşam 5'te gittin.
Ha.
Sadece onu yaptırmak için.
Sadece bunu. Gene çoğunu kendim yaptım.
Niye öyle bıraktın Selahattin?
Maaş mı?
Peki Muhammed.
İyi abi hoş geldin.
Ha.
Her karınca var, karınca var.
Hep karınca basmış abi. Kenan abi eski harmancılardanmışsın sen.
Tabii.
Düz mü olmalı bu şekilde yoksa çapraz mı olmalı?
Düz düz. Düz düz kullanıyor.
Ama herkes çapraz de. Ben çocukluğumda hep düz gördüm.
Ben düz düz. Düz.
Ama herkes çapraz de. Geçen bir video attım. Herkes çapraz de.
Hayır.
Harun abi de çapraz yapıyor.
Biz düz kullanıyoruz. Bunu yuvarlak koymasaydı onun için diyorum sana.
Ya yok başka bir şey bırak.
Bu uçağın mı ama?
O şey kısa geliyor. Bak terazi böyle.
Sen geliyor.
Bu yana gel.
Terazi yaptı mı?
Gel.
Tamam mı?
Değil mi?
Hı.
Terazi tamam. Gazı çekeyim buraya.
Yok taş yok mu taş?
Taş var.
Taş koyun mu? Şuna dikkat etsen gerdirken düşebilir.
Şey kayam değilsin.
Ya sıcakta saran Mehmet bu.
O mesela o.
Oo.
Oo.
Of anam of. Tam bak öyle.
Vur vur. İyi iyi yeter.
Bunda çıkarması var ha.
Böyle düz olduğu zaman ata diyorlar. Ben de çocukluğumda bu şekilde düz hatırlıyorum.
Valla ben hiç çapraz görmedim.
Atması daha iyi. Kullanıyorlar da atması daha iyi.
Atması daha iyi.
Tabii. Traktörü sıkıştırmıyorsun.
540 ne abi?
Yavaş yavaş. 540 var, 750 var bir de.
Ne demek o?
Birisi yavaş, birisi hızlı.
540 devir mi oluyor yani?
Ha devir. Bir de 750 var. O yüksek.
Şu hızlı mı geliyor? Bunu yapması gereken 540 devir mi?
Trak daha iyi. Lastik bak şey oraya
Traktör mı bu yana gelecek?
sürtüyor. Görüyor musun? Şey,
Zaten bu yana geldi. Artık.
Azıcık bu yana alacaksın, azıcık. Şöyle şu küçük, şu küçük. Yavaş yavaş geleceksin onu, öyle at da değil. Yerde çıktı.
Öyle kolay mı? Ben elemiyorum bunu.
Gerçi ya.
Ha geliyor bu.
Azıcık daha geldi. Tamam. Geri koyama.
Ha?
Geri koyama. Şimdi azıcık çörseydin yiğit de.
Çevir, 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 çevir. O yerine geliyor mu?
Atınca yaparsın, atarsa, atarsa yaparsın. Bırak. Öyle devam et.
Bu devir.
15.
15 yani ki 15 değil mi?
Bak. Neye bakarsın? Büyüdeye.
He.
Büyüdeye sıçramayacak elekte fazla. Yoksa ötene geçer.
Oraya naylon sermedi o. Tamam.
Sermesin, bir şey olmaz.
Toplayabilir mi öyle?
Bir şey olmaz.
Her gittiğim yere farklı şeyler görüyorum valla.
Yok be, gerek yok ya.
Deviri iyi mi abi?
Ona baktım ya diye bakıyorum, 16 yaptım.
Bak. Şimdi kaç devirde dönüyor?
16.
16 devirde dönüyor.
Gazın.
El gazı.
Ha.
Böyle iyi yani değil mi o?
Tabii. O şimdi fazla verdiği zaman da büyüdeye atıyor.
Daha hızlı olsa mı?
Tabii.
Geçen biz video çektik. Oradakiler öyle diyordu. Samanın içine mideye karıştı diyordu.
Tamam, karış ya.
Neden gaz fazla verince mi oluyor?
Tabii.
Ha.
De boş bırakırsan makineyi. Atmazsan fazla.
Eğer hazneyi fazla doldurmazsan mideyi gene karıştırıyor.
Ha. Karıştırıyor.
Ha bir bak.
Saman yerine onu çeker, boş dönüyor.
Şimdi elimi koyacağım, bakacağım bakalım karıştırıyor mu? Bir tane geldi.
Gelebilir. Bak aşağı var, aşağı. Bunlara gelebilir.
Şu an iyiyim yani.
Tabii.
Tamam.
İyi.
Görüşürüz Muammer. Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben de.
Çok yığınca olmuyor değil mi? Çok doldurunca sanki zorlanıyorsun.
Yok, böyle daha iyi.
Öyle ha, buyurun. Çok doldur. Aynen, biraz boşalsın. Bakacağım şimdi. Tamam, seni öğrendim. Ne bakayım? Ver. Tamam, böyle daha iyi mi? Yani 3 bardak içmen lazım.
Kaç bit yapaydı da zaten bu tamam.
Makine çalışırken üstüne biniyorsun. Bir dakika kalıyorsun orada.
He.
Sana hemen masajı yapıyor zaten o.
Vallahi rahatladı mı?
Aşağı indi mi kendini çok iyi hissediyorsun. Sen ne diyorsun ya? Bir dakika kalsan yat ya. Öyle bir titredi ki seni var ya.
Yok daha 45 yaşındayım ben.
45 mi?
Ha.
Ben 50 yaşındayım.
Evet 45 yaşındayım. Yok. Hissettiğimi sorarsan yanlış. Ben hissettiğimi 38 yaşında hissediyorum kendimi.
Ben de 15 yaşındayım abi, ne olacak yani?
Geç cebime.
<laughs>
Yok şimdi ufalmak da istemem. Yeniden o yaşa kadar çilim çekeyim ben.
O zaman çile varmış.
Ben 55.
Şimdi yok ama o kadar.
Nerede yok be? Şimdi her şey makineye bindi, her şey adama bindi. Adam çalışıyor tarlada görmüyor musun?
Hayatında en uzun harman dövme kaç saat sürdü?
16 saat.
Kaçtan kaça başladınız?
Ya akşam 9 gibi başladık, ertesi günü saat 2:30 gibi bitti.
Öğleden sonra.
Ha.
Bütün gece harman mı dövdünüz?
Ha, hem de o dörde yoğunun üzerinde millet şey almış o hani bağladığımız deste var ya.
He.
Almış desteğine uyuyana bile vardı böyle böyle. Ayşe Gülmen.
Şimdi deste yok, o yok.
Şimdi sen ben bir yere geliyor diye nasıl artık öyle bir şey yok.
Şimdi deste yapmama sebebi şey.
Desti balakam Desti balakam suratı.
İşçilik.
Ha, işçilik bir de hani insan yok. Yani derme yine hepsini bir yere toplasan 3 tane insan ancak çıkar. 6-7 tane de.
Şimdi deste yapsa zaten onu şey yok.
Abo! Ya sen bağladığını düşün, adam iple bağladığını düşün. Makine var şimdi iple bağlıyor. Hadi iple bağladığını düşün. Bir günde bağlayacağım, bir günde taşıyacağım ama biz bir sürü ertesi gün topladık mesela.
Daha kolay.
Tabii kolay. Bağlamadan, top bağlayacaksın da bir sürü iş var. <laughs> Ha,
Yani.
Şu
Çok işi var.
bak işte bağlamadan
yan tarafta şu an dedin ya farklı bir tohum var dedin.
He.
Orası tam olarak şimdi niye ayırıyorsun yani niye birleştirmiyorsun? Samandan buğday ha samana birleşecek.
Tamam birleşecek. Ama buğdayı birleşmeyecek.
Tamam ayırıp da ne yapıyorsun yani buğday amacı ne?
buğdayı.
Buğdayın amacı her sene olan bir buğday. Bunun herhangi bir ne diyorlar ona? GDO'su olanla ya da hani tarımdan aldığım buğdayla ikinci sene mesela az oluyor. Ama bu buğdayda öyle bir olmama şansı yok. Bunun nasıl gelsen dik oluyor. 1,5 metreye kadar da uzama şansı var. Boyu atıyor.
Yani şey buğdayım bu. Orijinal buğday mı?
Orijinal, evet orijinal buğday.
Ha o yüzden buğdayını ayırtıyorsun, tohum olarak kullanıyorsun tekrar.
Heh. Tohum olarak ha tekrar.
Tekrardan tohum olarak kullanıyorsun.
Çoğaltacağız biz bunu.
Sen şimdi mesela buradan çıkan buğdayı ne yapacaksın?
Yine <laughs>
O şimdi ben onu düşünürsen ben buğdayı kırdırıp hayvanlara veresim var yem yerine.
tokları versin.
Tavuk yemi isteyenlere vereceksin.
<laughs> Ya.
Kilosunu bilmeyen ama
Hadi ekin ekmezsin.
Buran şimdi senin tahminin kaç balya saman çıkar?
Ha.
Tahminen.
bilemem.
Bilemezsin canım onu ben bir şey demedim.
Onu mümkün değil.
Tahminen.
Ya samanlı donduğunda saman kaç para oluyor? <laughs> Ona.
<laughs> Öyle olmadı.
Gerçi sen bunu balya yapmayacaksın. Olduğu gibi yığacaksın değil mi şeye?
Ha.
Samanla.
Boş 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 bir şey koyacağız yani.
Tamam ramorka yükleyeceksin götüreceksin.
Ha o kadar. Tabi bilemez onu ya. Onu öyle bir şansımız yok ya.
Bu araziye daha önce sen buğday ektin mi böyle? Ekin ektin mi?
Daha önce ekmedim.
Sadece bunu yoncadan daha iyi verim alabilmek için mi ekiyorsun? Nasıl yapıyordun sen?
Hayır. Yonca ekebilmek için 5 sene yonca vardı burada. Tarıma gittim. Yani teşvik alıyorum ya buralardan.
He.
Tarıma gittim. Oraya herhangi bir şey dikmezsen de ikinci, beşinci senesinin tekrarında da yonca ekemezsin.
İnsanlar.
Başka bir ürün ek yani de. Ben de o yüzden buğday ektim.
Yani sadece teşvik alabilmek için mi? Bu yoksa ki toprağın gerçekten verimini arttırması için mi?
Verimi artıyormuş. O sadece teşvik için değil yani. Demek istediğim adam hani ekebilirsin diyor ama olmaz diyor yani, olmaz. Yonca 5. Sene daha sonra tekrar bir 5. seneye girecek ya toprak olmaz diyor.
Yonca çıkmazdı.
Olmaz, çıkmaz diyor.
Ha, toprak.
Verim düşük oldu ya.
Ha, düşük oldu evet.
Ya mısır ekecektik ya buğday.
Verimi ha.
Devlet dedi %50 buradan hibe yarısını veriyoruz dedi. Ne oldu? Beni teşvik etti.
Ondan dolayı ektiğim biraz da.
Yani o ben normalde yok.
Yoksa mısır ekerdin sen buraya.
Normalde ben yulaf ekip balya yaptıracaktım.
Bayağı soğukmuş ya.
Öyle düşün yani.
Ha yulaf ekip.
Ha, kaynıyor.
Yulafı erken biçebiliyorum ya.
Hı.
Yulafı erken biçip mesela şimdiye kadar yonca burada aşağı yukarı bir 15-20 santim yonca olur.
Tamam abi şuranın şöyle bir hesabını yapalım mı sana? Sen şimdi bu tarlayı sürdün değil mi? Kendin sürdün. Ya gerçi traktör senin. Kendin sürdün.
Hepsi benim.
Geçen sene kaçıncı ayda ektin burayı?
Yoncayı mı?
Yok yok ekinden bahsediyorum abi.
Şu anki yaptığımız...
O 11'de 11'de mı ekti?
Kasım yok.
12. ayda o.
Eylül, Eylül.
Hayır.
Eylül, Ekim.
Ekim Kasım'da ekiliyor.
He.
Ha, Kasım'da 11'de 11'de.
Sen buraya sürdün, sonra ektin, sonra tırpanlarla biçtiz burayı.
Evet.
Zaten onun videosunu paylaştık kanalda.
Evet.
Ondan sonra şimdi harman dövüyorsun.
Evet.
Gerçekten yaptığın şey değiyor mu? İşçilik demiyorum. Maliyet açısından soruyorum şu anda. İşçiliği maliyet açısından
Değiyor tabii ki ya. Reçberin işini, maliyeti yarısını hani maliyete saysa geride kalan samanı bile kâra kalır adama. Tane yani.
kurtarıyor yani değil mi?
Kurtarır abi. Harcamasını bileceksin.
İşçilik konusunda
İşçilik mi? Ben işçiliği zevk olarak yapıyorum.
Ama kayıtmam ama.
onu hobi olarak yapıyorum da o yüzden.
O benim abi hobim. Ben bilmem abi. Beni başka bir işe çağırmayacaklar.
Benim.
<laughs>
Tarlamda, kendi tarlamda en iyi çalışacağım.
O zaman tamam abi. Zarar etmiyorsan sıkıntı yok.
Yok, Allah'a bin şükür. 600 lira, 800 lira yapan da var.
600 ile 800 arası.
Var ha ya o arası.
Zam gelmeden önce 450 liraydı saate.
Ha öyleydi.
Ondan sonra da mazota zam geldi bir anda.
Mazot geldi.
Şimdi herkes fiyatı arttırdı yani mecburiyetten.
Öyle oldu. İşçilik bende. İşini ben Allah'ın verdiği bir gücüm var. Ben bu gücümü harcıyorum, yavaş yavaş yapıyorum. Cebimden çıkan bir param var. Yiyorum, içiyorum, devam ederim abi. Ama şimdi traktörü getirdiğin zaman traktörün mazotu, yağı, tekerleği vesairesini şunu hesap edersen işin içinden çıkamazsın.
Ya orası.
Ama ona hesap et, buna hesap edersen aç kalsın.
Bir
Demek ki çalışacaksın.
Ha.
de işçi tutsan parayla abi o zaman külliyen zarar.
He. O zaman hiç yapman gerek yok. Orta evde ondan neydi?
<laughs> Onun hazır al daha iyi.
Esma balin.
Ya hazır geçtin yani, en azından orta evde boş ver. Yani uğraşma yani.
İşçiliğin kendin yapmazsan
Esma balin.
Yok, işçilik yapılması gerekiyor.
zararda, kafadan zarardasın.
İşçilik yapılması gerekiyor.
Yoksa zarardasın abi kafadan.
O zaman zarar zaten ama yapmaya gerekiyor.
Sen de dahil birkaç kişi öyle gidesin var aslında, video çekesin falan var da işte bu malum hastalık var. Şu an sen kaç tane hayvanın şapta?
Vallahi şu an aşağı yukarı olmayan 3-4 tane, 14 taneden. Ama şu an yavaş yavaş böyle gidiyor ama ayakları
Şu an 14 hayvandan sadece 3'ü mü sağlam? Geri kalan hepsi şapa bulaştı mı?
bulaştı.
Hepsi 11 tanesinde şap var şu anda.
Var. Var. Ama iyileşme yönünde şu an.
İşte o yüzden mesela benim hayvanlar tarlada ya mesela.
Yok ama sen zaten uğra.
Hayır ben kendim tarlaya gitmiyorum.
Gitme.
Hayır tarlaya girme bile girmiyorum. Hani ben
Girme. Yollarda geziyorsun bak şimdi bak. Bizim Balat'tan geziyorsun. Balat'tan gittin mi eve gittin mi motoru dahi yıka. Çünkü Balat'ta bu şap var.
bizim köyde de var. Şu anda bizim köyde de abi.
Yani.
Şap hastalığı her yerde var şu anda.
Her yer aynı değil mi? Bilmiyorum, bekliyoruz ya, tarımdan gelen de olmadı.
Şaptan bir kurtulalım. Senden şöyle güzel bir video çekeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hayvancılık videosu çekeceğiz sana inşallah.
İnşallah. Tam tamaşa. Sabah geleceksin yanıma.
Fark etmez abi.
Benim çalış esasında da öyle. Bilenin elinde duruyor.
<laughs>
Ne yapayım ya? <laughs> Çalıştığımız falan yok yani. <laughs>
Gel şöyle dön, şöyle dön. Ha. Şöyle çekeyim de. Ha.
Çalışıyorsun ya.
Ha. <laughs>
Bana da yardım edin ya.